Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle pratik ama çok lezzetli peynirli irmik helvası tarifi paylaşıyorum. Peyniri sündükçe sünen, tel tel ayrılan mis gibi bir irmik helvası. Üstelik bu tarifte şerbeti ayrıyeten kaynatmanıza gerek yok. Bütün helvayı çok pratik bir şekilde tek tavada pişiriyoruz. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Helvayı yapmak istediğimiz tencereyi ya da tavayı ocağa alalım ve tavanın içerisine klasik su bardağıyla bir buçuk su bardağı irmik koyalım. Ben bu videoyu çekerken beş altı kişiye rahatlıkla yetecek kadar peynirli irmik helvası yaptım. Siz yapmak istediğiniz kişi sayısına göre malzeme miktarını oranlayabilirsiniz. Ocağın altını ortadan biraz kısık ateşte açalım. Benim ocağımın en yüksek seviyesi dokuz. Ben helvayı pişirirken dört seviyesinde pişirdim. Ve irmiği karıştıra karıştıra ortadan kısık ateşte çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Ben peynirli irmik helvası yaparken irmiğin rengini çok fazla koyulaştırmıyorum. O yüzden az kavuruyorum. Yani sadece irmiğin çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İrmiğin çiğ kokusu çıktıktan sonra diğer aşamaları yapıyorum. Siz eğer helvanızın renginin daha koyu renkli olmasını istiyorsanız irmiği biraz daha kavurabilirsiniz. Biraz daha rengi dönünce diğer aşamalara başlayabilirsiniz. İrmiğin çiğ kokusu çıktıktan sonra artık irmiğin o güzel kavrulmuş kokusu gelmeye başladığı zaman yüz gram tereyağını ekleyelim ve hızlı hızlı kavurmaya devam edelim. Tereyağı artık tamamen eridiği zaman yine klasik su bardağıyla iki su bardağı toz şekeri tavaya ekleyelim. Ve toz şekeri ekler eklemez hemen bir su bardağı soğuk sütü de tavaya ekleyip bütün malzemeleri hızlı bir şekilde karıştıralım. Soğuk sütü eklerken lütfen dikkatli olun. Çünkü tava çok sıcak, çok kızgın ve biz soğuk sütü eklerken sıçrama yapabilir. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde ekleyin. Bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra iki su bardağı daha soğuk süt ekleyelim ve bütün malzemeleri iyice karıştıralım. Yani toplamda bir buçuk su bardağı irmik için üç su bardağı soğuk süt kullanmış olduk. Siz üç su bardağı süt kullanmak istemezseniz yarısını su, yarısını süt yapabilirsiniz. Ya da isterseniz tamamen su da kullanabilirsiniz. Ben bazen evde süt olmadığı zaman tamamen suyla da yapıyorum. O da gayet güzel oluyor. Ama tabii ki sütle yaparsanız lezzeti çok daha güzel oluyor.
Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra ve tavanın her tarafına eşit gelecek şekilde dağıttıktan sonra ve artık helva gördüğünüz gibi göz göz kaynamaya başladıktan sonra tencerenin kapağını kapatalım. Ocağın altını kısık ateşe alalım. Benim ocağımın en yüksek seviyesi dokuz. Ben buradan itibaren ocağımın iki seviyesinde pişirmeye devam ediyorum. Tencerenin kapağı kapalı iki üç dakika kadar pişirdikten sonra tencerenin kapağını açalım. Helvayı şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi artık irmikler sütü çekmiş. Helvayı iyice karıştırıp tencerenin her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtalım. Biz de bu sırada peynirleri hazırlayalım. Yaklaşık bir dakika kadar sonra tencerenin kapağını tekrar açalım. Dilim dilim doğradığımız peynirleri helvanın içine ekleyelim ve kaşık yardımıyla peynirleri helvanın içerisinde iyice eriyene kadar güzelce karıştıralım. Peynir olarak ben tuzsuz mozzarella peyniri kullandım. Sizin elinizde varsa tuzsuz çeçil peyniri kullanabilirsiniz, tuzsuz dil peyniri kullanabilirsiniz, tuzsuz mozzarella kullanabilirsiniz. Yine tuzsuz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Ya da elinizde varsa en güzeli tuzsuz künefe peyniri kullanabilirsiniz. Bütün hepsiyle de gayet güzel olur. Benim çocuklarım bu tatlıyı bol peynirli seviyor. O yüzden ben peynir miktarını biraz fazla kullandım. dört yüz gram peynir kullandım. Siz tabii ki daha az ya da daha çok kullanmak isterseniz kendi damak zevkinize göre peynir miktarını ayarlayabilirsiniz. Ocağın altı hala kısık ateşteyken helvayı güzelce karıştıra karıştıra bütün peynirleri eritelim. Bu helva yapımı çok pratik bir helva olduğu için, çok kısa sürede yapıldığı için siz yapmak istediğiniz zaman son dakikada bu helvayı yapıp sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi helvanın kıvamı çok güzel oldu. Peynir de mis gibi sünüyor. Artık peynirler tamamen eridiği zaman helvayı sıcak sıcak servis edelim. Tıpkı diğer peynirli tatlılarda ve peynirli yemeklerde olduğu gibi peynirin böyle güzel, estetik bir şekilde sünmesi için bu tatlıyı da lütfen sıcak sıcak servis edin. Çünkü tatlınız soğuduğu zaman peynir artık o kadar da sünmeyecektir. Ama helva soğuduğunda peynir sıcakkenki kadar estetik bir şekilde sünmese de peynirli helvanın tadı hala çok güzel. Denemenizi isterim. Benim burada yediğim peynirli helva ocaktan indirdikten sonra yaklaşık bir buçuk saat sonraki peynirli helva. Çünkü çekim yaparken çocuklarımla ilgilenmem gerektiği için çekimi bir kenara bırakmak zorunda kaldım. O yüzden helvam bayağı bir soğumuştu. Ama gördüğünüz gibi her ne kadar sıcakkenki kadar iyi sünmese de hala peynirler sünüyor ve lezzeti hala çok güzel. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener, bu güzel peynirli helvayı afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz.
Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.